Merhabalar, nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, ders seçiyordum. Bizim okulun sitesi çöktü. Çalışmıyor. Ve ben derslerimi seçemedim. Biz arkadaşlarımla aynı şeyi yapacaktık. Aynı şubeleri seçecektik. Seçemiyorum çünkü çöktü. Bütün üniversite şu an mı seçiyor acaba dersini yani? Çok saçma. Üç gün daha var ama ben arkadaşlarımla seçmek istiyorum. Zaten geçen dönem o kadar iğrençti ki ders programı. Yani üç saat falan boşluğum oluyordu. beş saat falan boşluk oluyordu. Çok saçmaydı. Yani sabah iki saat derse giriyorsun. Sonra şeydi. Ee, ne deniliyor? üç saat dört saat boşluk oluyordu. Çok saçmaydı. Ve şeydi işte pazartesi miydi? Sabah sekizde Türkçe var. dokuzda da Türkçe online evde giriyorum. dokuzda da şeyde dersim var. Okulda dersim vardı. Öyle bir şeydi. Markete gittim geldim. Dışarısı o kadar sıcak ki size anlatamam gerçekten. Çok sıcak dışarısı. Olmazsa olmazlarımı aldım. Sadece en çok yediğim şeyleri aldım ve çok az şey aldım. İlk defa aldım çünkü annem al dedi. Vitaminmiş. Arkadaşlar gözüme bir şey oldu. Bir şey göstereceğim. Bakın. Ah nasıl göstereyim? Bakın. Bu gözüm kızarmış. Yemeğimi bekliyorum. beş tane kurye geçti şimdiye kadar. Bir benimki gelmedi. Bak altıncı geçiyor. Ne kadar çok insan yemek sipariş veriyor. Bunda neye bu kadar çok bekliyorum biliyor musun? Çünkü yağmur yağ- yağacak yarım saate. Gözlerime bakın ya, bir şey oldu. Yağmur yağacak ve yağmur yağmadan önce gelirse ben de vicdan azabı çekmeden yiyebileyim diye. Çünkü teyze yaprak kopartıyor. Üzüm yaprakları yuh. Bakın bir teyze üzüm yaprağı çalıyor. <laughs> Çok komik. Nasılsınız? Ben bilmiyorum nasıl olduğumu. Hatta kırk dakikalık bir video çektim bunun için ama yayınlayıp yayınlamamak konusunda böyleyim. Bilmiyorum yani. Ay saçlarıma bakın ya. Bugün duş almam lazım. Ağlayacağım. Saçlarımı boyattığım, tırnaklarımı yaptığım, kirpiklerimi yaptırdığım videoyu erken e, şey yaptığımı fark etmiştim. onda falan açmıştım, sabah onda. Sonra onu akşam şey yapayım diye zamanını ayarlamaya çalışırken yanlışlıkla sildim.
Ve gitti video. Arkadaşlar hep şey diyordum ya. Ay çok sıcak, öldüm. Bu sefer dondum. Çok soğuktu. Niye bu kadar soğuk zaten bu dışarısı daha? September yani, ne oluyor? Harry Potter izliyorum. Ama ilk baştan. Üçüncüye geçtim. Dün ikiyi bitirdim. Biri izlemeyeceğim. Çünkü bir zaten çok izle... Bir tane simit aldım bu arada. Bu fırın var ya, çok iyi. Ve içindeki çalışanlar da böyle çok tatlı insanlar. Böyle hep güler yüzlüler. Börek yiyeceğim kahvaltıda. Günaydın. Günaydın. Kargo geldi. Açalım. Böyle bir çanta. Çok tatlı. Çok tatlı ve boyu çok güzel. Böyle minnacık çanta gibi değil de. Çok güzel. Burası böyle kadife gibi. İkinci kargo geldi. Önce bunu açalım. Daha güzel. Üçüncü kargo geldi daha. Üç, üç kargo geldi. Ah, neyse. Çok güzeller. Çok çok güzeller. Mesela bakınız. Çok güzel. <laughs> Aa, tamam. Bu daha güzel. Allah'ım. Çok tatlı. Peki bu böyle. Ha, bir de böyle de takabilmek için. Neyse, buraya gerek yok bu. Bu harika. Çok cool bir çanta. Ve her şeyle olur yani. O yüzden bunu aldım. Bakın. Böyle. Çok güzeller. Bu çok güzel bir şey. Bu kargocular bunları açılmasın diye yapıyorlar ya. Gerçekten. İnşallah bana olur. Kilo almak veya vermek istemiyorum. Şu an ideal boy kilomdayım. Bunu giyeyim. Aa, büyük oldu. Büyük oldu. Burası büyük. Altıda.
Uzun oldu. Ne yapacağım bunu? Burada bunu kesip yapan insanlar var mı? Arkadyum'da var. Arkadyum'a giderim. Bugün zaten gitmem lazım oraya. Yarın gideceğiz duş aldıktan sonra. Bir şey göstereceğim. Paçalarına bakın. Ayağım gözükmüyor paçalarından. Büyük oldu ya. Hiç sevmedim bunu ve dünya parası ödedim. Pizza yiyelim. Dün akşam söyledim pizzayı. Onu yiyeceğim. Bu arada saat üçten geçiyor. üç on beş otuz saat şu an. Ve ben kahvaltı yapmadım bugün. Ben bugün hiçbir şey yemedim. Bütün gün temizlik yaptım. Kitaplarımı falan buraya geçirdim çünkü orada duruyordu. Yani ne yapayım kitap falan. Yani ders kitaplarımı. Artık burada duracak. Çünkü dersleri burada çalışıyorum. Ay öldüm ha. <laughs> Sonra full evi temizledim. Böyle bir sürü çöp çıktı işte. Eski defterlerim falan filan. Sonra duş aldım. Tırnaklarımı yaptım falan. Böyle. Çok acıkmışım. Şimdi de gidip çanta alacağım kendime. Kırtasiye alacağız. Kankan çanta alacağım. Ya ben kamerayı açınca bu ses geliyor hep. Yemek yedim, karnım şişti ya. Neyse böyle giyindim. Bu ve bu. Bunun burası yırtık ama çok bol olduğu için gözükmüyor bakın. Saçlarımı yaptım ilk defa. Gidiyoruz. Eve geldim. Çok yoruldum. Anlayacağınız üzere şey aldım. Kanken aldım. İki tane böyle şey aldım. Bunlar kaç lira biliyor musunuz? <laughs> yüz beş lira. İki tane böyle şey aldım çünkü yeter yani iki tanesi. Sonra sonra ne aldım? Uc aldım. <laughs> Böyle. Ve silgi aldım ama silgiyi şu an bu çantanın içinde oha buldum. Ve böyle beyaz Faber-Castell galiba. Evet. Faber-Castell silgi aldım. Benim üniversite şeyim bu. Çünkü benim kalemim var. Ben Rotring kullanıyorum. <laughs> Ama bu Faber-Castell. Neyse. Ve bunu aldım. Bu da Rotring değil mi? Bilmiyorum bu ne. İki tane bunları açıp bakacağım. Orada bir kadın oturuyor kasada, tamam mı? İşte kırtasiyede. Şey diyor. Yalnız bunlar yüz beş lira dedi böyle. Ben de evet biliyorum alacağım dedi. Ha tamam falan dedi böyle. Bir küçümsemiş gibi şey yaptı. Neyimi küçümsüyorsun ya? Sen benim.
Bu ne? Ha, buraya bir şeyler koyabiliriz. Ben buradan şey çıkacak diye sevindim şimdi. Çizgiliymiş bu. Kardeşim bacağını kırmış. Daha doğrusu parmağını kırmış skateboardta ve işte en küçükten bir büyüğü. Ve şey, bütün bacağını alçılamışlar bir tanecik par- parmak için. Ve erkek kardeşim de oraya bir sürü e, resim çizmiş. Böyle şey var ya, pu ne oluyor? Kaka <laughs> çizmiş bir sürü, bir sürü değil, ayağının altında böyle o var işte, o emojiyi çizmiş. Tarih Türkçe ve İngilizce olacak. Bu da bilgisayarlar olacak. Böyle ve geldik en güzel şeye. Aldım sonunda. Şey diyor. Ben gittim işte. Hep Superstep'e gittiğim zaman her gün bunu soruyorum işte. Kahverengisi geldi mi? Su yeşili geldi mi? Hep bu iki sor- soruyu soruyorum. Kahverengi dediğimde buraları böyle kahverengi, böyle detaylar. Çok cool bir şey. Onu istiyordum ve o bunlardan pahalı. Neyse. Onu istiyorum ama inatla onu istiyorum veya bunun su yeşilini. Neyse sonra her gün gidiyorum işte, su yeşili geldi mi acaba? Geldi ve böyle çok iğrenç bir sarı renk var. Mavi var ve yeşil vardı galiba. Neyse hiçbirini sevmedim. Sonra bugün de gittim. İşte her, her seferinde işte gidiyorum soruyorum. Hep ama böyle. Hep gidip onu soruyorum. Sonra şey şey dedi. Aa ben seni hatırladım <laughs> dedi. Oradaki çocuk. Sen gelip bir su yeşilini sormuştun bunun değil mi falan dedi böyle. Sonunda kanken çantam var. Sonunda. Çok güzel. Ben bunu istiyordum. Bakın buraları kahverengi olan ama yok ya. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Ben ondan çok istiyordum. Ama yoktu. Şimdi Rahman gelince ona onu alırız. Sonra taşırım ben de yanımda. Şimdi buna içine her şeyi atarım ben. <laughs> Sonunda. Fiyatını söylemeyeceğim. Çünkü bir kız var. Herkes tanıyor. Şey, bir YouTuber. sekiz yüz T L iken almış. Çok iyi zamanında almış kankeni. <laughs> Ben de keşke o zamanlar alsaydım. Neyse bu kızı bunun için linçlediler. Siz de biliyorsunuzdur. Buket Sena hatta kız. Onu bunun için linçlemişlerdi. Ama ben o kadar tanınmıyorum. O yüzden beni linçlemezler yani. Bir de sizin paranızla mı aldım? Allah Allah ya. Ama çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tabii içini dolduracağım bunu. Şimdi Öncelikle bununla başlayalım. Her şeyi böyle karlı gözüküyor. Her şeyi güzelce içine atalım. Bu buraya sığmayacak. Aha, bilgisayarım tam oldu. Bakın. Çok mutluyum. Sonra iki tane defter hiç çıkmayacak zaten içinden bunun. Büyük ihtimalle. Sonra burayı kapatıyoruz. Aa, ödüm koptu burası yoktur diye. Varmış. Suluk yeri. Ay. Buraya. Flash, di- flash disk mi? Ne bu? Bu işte. Bu şey. Burası dolacak ama böyle yapayım. Bunun hepsini almayayım ya ama hepsinin ne işi var benim yanımda? Hepsini alayım. Babamın şirketinin şeyini aldım. Sonra kalem. Kurşun kalem mi deniyor ne buna? Aa, bu sıfır beş üç. sıfır yedi uç. Bu sıfır yedi değil mi? Evet. Ve iki B aldım. Şeyini de. Silgi. Ve bunları alacağım. Doldu. Bunu bunun için atayım. Tabii okulun ilk günü böyle gitmeyeceğim. Bilgisayar falan içinden çıkartmam. Bir okulun ilk günü bunu almayacağım yanıma ama. Bakın kendine geldi çanta. <laughs> Tara. Ah, tara. Düşeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çünkü bir şey yapmıyorum. Bu hafta çok boş geçti. Yani yaptığım pek bir şey olmadı. İşte aldığım birkaç tane şeyi gösterdim size, bu kadar. Ve e, önümüzdeki hafta dolu dolu, artık dolu dolu videolar gelmeye başlayacak. Bu haftayı da kendi isteğimle böyle boş <laughs> geçirdim. Çünkü hatta bazı arkadaşlarım bana küstü. Çünkü bütün gün evdeydim ama onlara işim var diye evde oldum. Çünkü dışarıya çıkmak istemedim bu, bu hafta. Çünkü artık sürekli dışarıda olacağım. O yüzden istemiyordum dışarıya çıkmayı. Neyse. Ee, üç dört günlük vlog oldu bu. Yani böyle her gün her gün bir şeyler çekmedim. Çünkü yaptığım bir şey yok. Yani hiçbir şey yapmadım. <laughs> Bütün hafta Harry Potter izledim.
Harry Potter izledim sadece. Evet. İki gün Harry Potter, iki günde Harry Potter'ı bitirdim. Ondan sonraki günlerde de bir şey yapmadım. Boş boş videolar izledim. İşte YouTube kanalımı düzenledim biraz falan. Böyle bu haftanın da summarize'ını yaptığımıza göre <laughs> şu an İngilizce aklıma gelmedi. Vlogu kapatıyoruz. Önümüzdeki vloglarda görüşmek... Aa, hep unutuyorum bunu ya. Hep unutuyorum. Vlogu sevdiyseniz like atmayı çok sevdiyseniz, yorum yazmayı çok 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 sevdiyseniz de takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.